Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, videomu yayınladım. Şu anda saatlerimiz 3.30'a doğru geliyor arkadaşlar. Ben güya ne demiştim dün? Hemen işlerimi halleder halletmez mantıyı yaparım demiştim. Anca sıra geliyor mantıya. Hamurunu falan yoğurdum da yapacağım inşallah birazdan. Saçımı boyadım. Ne zamanlar elim değmiyor arkadaşlar. Gerçekten böyle bir haftadır falan boyanmak istiyordu artık saçım. Bugün artık dedim ki boyayayım. Sabahtan gittim. Gratis'te düşmüştü boyalar. 89'a aldım. 2-3 paket aldım düşmüşken. Her yerde bulamıyorum çünkü uyguna. Neyse geldim hemen saçımı boyadım. Saçımı boyadık. Bekleme aşamasında çorbamı yaptım. Onu şimdi blender edeceğim. Evimi süpürdüm. Detaya girmeden şöyle üzerinden süpürdüm bugün işim var diye. Sonra işte saçımı yıkadım, duş aldım, kuruttum derken geldim arkadaşlar karşınıza, saat 3.30 oldu. Bir yorum gelmiş, ona istinaden böyle yüz yüze açtım, yoksa direkt mantıdan başlayacaktım. Saçınızı boyarken kaşlarınızı açıyor musunuz diye sormuş bir arkadaşımız. Çoğunlukla açıyorum. Yani sık boyuyorum ya arkadaşlar. İşte bir boyamada açıyorsam, yani o aynı boyamla, saç boyamla kaşlarımı boyasam bir boyamada boyamıyorum. Bu boyamada boyamadım mesela ama şu anda kaşlarım bir koyu geldi gözüme. Yani şu saçın yeni boyandığından da kaynaklı olabilir. Bir de şu aralarım boşalmış benim tamamen. Kaş kalemi de var şu anda kaşımda. Ondan da koyu gelebilir bilmiyorum ama bir boya şey geldi. Bir koyu geldi. Açtığım zaman da pişman oluyorum açtığımda. Bu sefer de çok sapsarı oluyorum. <laughs> Çok da bekletmiyorum aslında ama. Neyse arkadaşlar öyle yani. Bir boyamada boyuyorum aynı boyamla, aynı boyama işlemiyle. Böyle 2-3 dakika falan bekletiyorum. Çok değil. Çok bekleyince şey oluyor. Ama bakın benim kaşımı direkt açıyor. Saç rengimle aynı oluyor. Kızımın saçlarının uçlarında da açık. Yani artık bal rengi gibi bir renk. Bayağı açık bir sarıya dönüyor. Dipleri koyu. O da kaşının koyu renk. Yani saç diplerinin tonuyla aynı kaşların rengi. O açmak istiyor. Onu açıyor. Onunki biraz turunculaşıyor mesela bu benim boyayla. Benimkini tam açıyor ama onunkini tam turunculaştırıyor. İki kere açmak gerekiyor. O yüzden aslında bana kalsa hiç dokunmasın ama işte arkadaşlar söz dinlenmiyor. Şunu çorbamı çekeyim. Bunun altını kapatayım artık. Bunun işi tamam. Mercimek çorbası yaptım buraya. <laughs> Ya benim aşkıma bakın ya. Benim aşkım beni oradan nasıl izliyor teyzeleri. Evet arkadaşlar hamurumu açtım. Yani şu incelikte normal mantı yaparmış gibi açtım yine. Bir tık kalın doğradım. Yani şeritlerini bir kat normalde daha ince doğruyorum. Bir kat kalın yaptım çünkü kapatacağız arkadaşlar.
Kıymama bir şey olmamış. Korkmuştum ama hiçbir şey olmamış. Rengi bile değişmemiş yani, öyle söyleyeyim. Evet. Şöyle harcımı iyice karıştırayım. Size bir tane örnek göstereceğim. Sonra diğerlerini hızlı hızlı yapmak istiyorum. Konuşunca yapamıyorum. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Böyle biraz zor olacak sanırım. Şöyle az az koyayım. Şu şekilde koyayım. Şu küçük ince kalan yerlere daha az koymaya çalışıyorum. Açılma yapmasın diye arkadaşlar. Haşlanırken de içi çıkmasın diye. İç harcını koymak tamamen size kalmış. İsterseniz doldurun. Ama bence öyle çok güzel olmayacaktır. Böyle iyi olur. Her yerine geliyor zaten kıyma. Şu şekilde koyup ben hepsini koyayım. Sonra kapatma aşamasında görüşelim. Yani Orhan gittiğinde yapmıştım en son. Ve çok ince olursa hamurunuz kuruyor arkadaşlar. Bakın. Kenarları kurumaya başlamış. Kenarları ince olmuş demek ki. Bu şekilde kapatıyoruz hepsini. İyi kapattığınıza emin olun. Açılmasın. Şu şekilde. Zaten minik minik doğrayacağız şimdi bunları. Hepsini kapattım. Şimdi şöyle alıyorum hepsini yan yana. Böyle minik minik doğruyorum. Yani isterseniz şunu da doğrayabiliriz. Ona da kesebilirsiniz şu şekilde. Böyle de kolay oluyor. Şuradan göstereyim size. Buradan daha net görürsünüz.
Bu şekilde minik minik. Yani artık size kalmış. İsterseniz büyük kesin. Bu şekilde. 2 dakikada bir sürü mantı yaptık arkadaşlar, görüyorsunuz. Sonra şu şekilde yapışmaması için bunlar. Fırınlama, dondurma falan yapmayacağım. O yüzden böyle yapıyorum. Merak etmeyin, pişerken açılmıyor. İyi kapattıysanız açılmaz şahsen. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir tabağa alayım. Diğer bezeme geçeyim. Evet, mantılar hazır. Şöyle yakın çekim yapayım arkadaşlar. Unladım. Bu şekilde yarım saatte 3 beze mantı yaptım. İnanamıyorum gerçekten. Dün de akşam aslında yapsaymışım yapılırmış. Ben üşendim açıkçası. Neyse, şimdi ben bunu yine dolaba koyacağım ya da balkona koyayım. Balkonda soğuk. Balkona koyayım. Akşam artık direkt haşlayacağız. Öyle arkadaşlar. Bakın bu kadar basit. Minik minik de oldu. Daha ne olsun? Evet arkadaşlarım. Saatlerimiz 1. Bugün günlerden salı. Dün mantıyı çektim. Mantıyı çekmek için dün başlatmıştım biliyorsunuz. O yüzden normal bugün yine normal düzenimizde devam ediyoruz.
Mutfağı toparladım tezgahın üzerine ama ocağa falan girişmedim. Yemek yapacağım çünkü. Yemekten sonra temizleyeyim diye. Şuradaki yağdanlıklarımı boşalttım. Artık onları temizlemek zor geliyor. Yani bu baş kısımları falan bayağı zorluyor artık beni. Artık onların da değişim zamanı gelmişti. Şuraya dışarı çıkacağız bugün. Şu işlerimi halledeyim. Ceylin'in dışarıda işimiz var. Gelirken de oraya bir yağdanlık alayım diyorum. Hem zeytinyağlık hem sıvı yağlık. O yüzden burayı boşalttım. Şunlar da dolapta kalmışlar. Sabah çıkardım kahvaltıya ama daha sertler. Birkaç gün dışarıda kalsınlar. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir çöpü falan ayarladım. Balkonu yıkamam lazım. Maya da balkondaymış bak. Gelmiş oraya. Turşularım da orada. Şurayı bir yıkayıp camlara girişmem de. Şu demirin tozunu falan alayım. Balkonu güzelce bir yıkayayım. Masayı falan sileyim. Sonra Ceylin'in nevresimleri makinede yıkanıyor. Burada çok güzel güneş var. Dışarısı soğuk ama balkon hava güneşli olduğu zaman sıcak oluyor. Buraya nevresimleri atayım. Sonra evi bir süpüreyim. Evin süpürülmesi gerekiyor. Baksanıza kırıntılar falan var bunların üzerinde. Sonra işlerimizi bitirip dışarı çıkalım arkadaşlar. Dışarıda işlerimiz var. Yoğun istek üzerine buraya kuru fasulye haşladım. Azıcık haşladım. Üzerine soğuk su koydum. Bu yöntemle güzel oluyor. Biraz bekleyip sonra bir 5 dakika daha haşlıyorum. Sonra pişiriyorum. Arkadaşlar şunu da cifledim. Şöyle koyayım. Evet. Hadi bakalım bana kolay gelsin. Baksanıza hep kırıntı. Bir balkonu yıkayacaktım. Konu nerelere geldi arkadaşlar? Güya cama dokunmayacaktım. Sadece demirleri silecektim. Yine de iz kalmış böyle, çok detaylı yapmadım ama olsun. Temizlendi. Şöyle bir tozu gitti. Ceylin'in camını sildim. Dış tarafı su gelmişti. Sonra burası çok kötüydü. Pimapen bayağı kirliydi. Önce yağ çözücü döktüm. O şöyle bir aktı. Sonra cifledim. Güzel tertemiz oldu. Camını falan da sildim. Çamaşırımı da serdim. Şöyle güneş varken burada dursun biraz.
Sonra kurutmaya atarız yine. Böyle arkadaşlar, şimdi bir kahve içeyim. Hak ettiğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çıktım geldim derken saat 5.30 oldu. Şu yağdanlıkları aldım. Şeyden aldım. Şu bizim karşıdan. Madamon'dan. Bir de çiçek sormuştum, gelmemişti. Yakında gelecek demişlerdi. Gelmiş, çiçek de aldım. Bakalım, umarım güzel olur. Karanfil. Beyaz karanfil. Yani karanfilin sadece beyazı vardı. Pardon. Beyaz rengin sadece karanfili vardı. <laughs> Krem, gül falan vardı ama ben beyaz istedim. Bilmiyorum, bir deneyelim. Yanına da böyle iki tane yeşil dal aldım. Ekmeğimizi aldım. Eve doğru çıkıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, geldim. Pilav yapacağım. Pilav yapacaktım normalde dışarı çıkmadan. Çünkü Orhan yemeğini yiyip çıktı dışarıya. Kuru fasulyeden yedi. Çok da güzel olmuş bakın yine. Mis gibi. Orhan diyor ki anne oradaki yapıyoruz. Oradaki kız arkadaşları yapıyorlarmış. Yaptıkları zaman bizimkileri de çağırıyorlarmış. Ama böyle şey değil diyor. Yumuşacık olmuyor diyor. Sert oluyor diyor. Dedim düdüklü falan yoksa olmaz. Özlemiş yani çocuk, o yüzden yaptım. Şimdi pilavı da yapacaktım normalde. Orhan hani onu da yiyip çıksın diye ama tereyağım yoktu. Ben çıkıp alacaktım. Sonra normalde biz tereyağını Kemal'in arkadaşına aldırtıyoruz. O bir yerden alıyor. Nereden aldığını biz bilmiyoruz. Böyle evinin çevresinden bir yerden alıyormuştu. Geçen sefer 1 kilo aldırmıştım. Bunlar yarım kiloluk. Böyle 2 tane aldırmıştım ama onlar koyu sarıydı. Yani bildiğiniz tereyağı rengiydi. Yine oradan aldırdık. Bu sefer beyaz. 2 kilo almışlar şöyle ama bilmiyorum. Emin değilim yani. Bir açayım kullanayım bakalım. Geçen seferki çok güzeldi gerçekten. Tereyağını bekledim. Pilav için. Şunu bir kullanalım bakalım. Yağdanlıklarım da şu arkadaşlar. Yani her yerde kullanılan. Bundan da Kemal çok dökülür dedi ama salatayı yapan o ya. Zeytinyağını dökerken dedim yavaş dökersin. Şunları bir yıkayayım arkadaşlar. Bundan 2 tane buraya sığar mı? Sığmaz. Evet, sığmaz. Buna başka bir altlık alırım ben. Diğeri de evet, şöyle çiçeği de koydum. Çok güzel oldu. Onu tam ayarlayıp çekerim yine akşam size. Şunları güzelce bir yıkayayım arkadaşlar. Sonra yağlarını koyarız. Çiçeğim de böyle arkadaşlar. Tam ayarlamadım, koydum. Daha etiketler üstünde duruyor. Onları bir kopartayım. Maya ellemezse. Baksanıza. Bunu falan hep kaydırmış. Şöyle.
Tam ayarlamadım. Bir açayım iyice. Ama yok, güzel. Güzel durdu. Yakıştı. Şunları da iyi ki almışım. Kendi yaprakları yoksa az görünmüyor. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, saat 10 oldu. Biz çayımızı içtik. Hemen geldim karşınıza. Arkamda çiçeğimle. Çiçeğe bu arada biraz baktım şöyle ne çekmişim diye. Biraz edit yaptım şurada otururken, çay içerken. Çiçeğe karanfil demişim asansörde. Orada karanfiller, güller, ortancalar birbirine girmişti. En son hatta alırken çocuğa da karanfil dedim herhalde. Bu karanfil ne kadar dedim. <laughs> Çocuk da demiştir çiçekleri karıştırdı diye. Neyse, ortanca arkadaşlar bu. 5 dal herhalde. Normalde bu vazoyu da oradan almıştım biliyorsunuz. Vazo orada olsaydı orada deneyip alacaktım ama bunlardan kalmamış. Bunun bir ufağından kalmış falan. İşte bu boylarda olamadığı için öyle herhangi bir vazoda denedim. Dedim neyse ayarlarım. Küçük gelirse altına şey falan koyarım dedim. İçinin altına. Ne diyorlar buna? Şey, köpük. Köpük falan koyarım dedim. Ama oldu. Güzel oldu. Ben sevdim. O iş de halloldu yani. Uzun süredir bekliyordum. Getirmiyorlardı çiçek. Başka yerlere göre oradaki çiçeklerin fiyatı biraz daha uygun arkadaşlar. Normalde bu diğer hani aynı onun benzeri yerlerde bir dalını 350 lira diyorlar. Burada iyiydi fiyatı, yani neredeyse yarısıydı, öyle söyleyeyim. O işler aradan çıktı. Yağdanlıklarımı da doldurdum. Artık bugün göstermem. Bir dahaki videoda görürsünüz artık onları. Hani dolmuş halinde göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Onları da doldurdum. Mutfağı toparladım ama çay bulaşıkları çıktı şimdi. Onları da bir makineye yerleştiririm. Orhan akşam üzeri yemeğini yiyip çıkmıştı biliyorsunuz. Biz de işte eve geldim. Kemal gelmişti. Kemal geldi, biz ondan sonra geldik. Düşünün. Bizim çünkü dışarı çıkmamız saat 4 falandı değil mi Ceylin? Aynen. Yani işte bir haber bekliyorduk. Haber alalım ondan sonra çıkalım dedik ama o haber de gelmeyince mecburen çıkmış bulunduk. Maya'nın internetten sipariş verdik ama maması bitmişti. O gelene kadar idareten mama almamız gerekiyordu. Onun için çıktık. Bir de ne için çıktık ya? Önemli bir şey için çıktık biz bugün. Hiç aklıma gelmiyor ama. Onun haricinde. Hatırlamıyorum inanın. İki şey için çıktım. İşte gelirken de hem yağdanlığı hem çiçeği aldım. Hatta giderken aldım bunları, dedim ki bunlar burada dursun, ben dönüşte alırım. Öyle arkadaşlar. Bugün yani sürekli aklımda olan birkaç bir şey bugün aradan çıkarmış olduk. Öyle yani bugünü böyle bitirdik. Mantıya gelecek olursak gerçekten deneyin arkadaşlar. Hani vaktinizi almıyor. Çok basit bir şekilde yapılıyor. Hemen tık tık tık.
Güzel oluyor. Diğer normal mantıdan hiçbir farkı yok. Tad olarak aynı zaten. Yapım aşaması olarak da çok pratik. Yani bence eğer uğraştırıyorsa, bükmek zor geliyorsa veya bükemiyorsanız falan mutlaka değerlendirin derim. Bundan sonra ben herhalde artık bükmekle hiç uğraşmam. Hep böyle bu şekilde yaparım. Bu yöntemle yaparım. Birkaç gündür tatlı yapamıyorum. Sürekli aklımda ama yapamıyorum. Bugün elmalı kurabiyesini yapacaktım Orhan'ın güya. Yine yapamadım. Onu artık yarın yaparım. Dün akşam yine böyle tatsızlık. Kemal dedi ki puding bari yapalım. Puding yaptık. Orhan da çok sever. Ya biz ailecek çok seviyoruz zaten pudingi. Hiçbir şey olmasa puding yeriz yani öyle. Hazır pudingleri falan da çok severiz. Neyse puding yaptık. Bugün de artık böyle çikolatayla falan geçiştirdik. Yarın da artık bu elmalı kurabiye yaparım. Tatlı yapar mıyım bilmiyorum artık. Sadece onu yaparım herhalde. Bugün Jane'e öyle diyorum. Orhan yokken sürekli hep her gün neredeyse evimizde tatlı vardı. Orhan geldi hiç doğru düzgün mutfağa girip ama gerçekten çocuk, okullarda tatil ya arkadaşlar, işte kahvaltı yaptım, evi topladım derken saat zaten 2 oluyor. Hiç anlamıyorsunuz gün nasıl geçiyor. Ondan sonra işte akşam yemeği derdi falan başlıyor. Dışarı işim olmasa yaparım ya işte bugün mesela hiç yoktan balkon çıktı. Balkonu yıkacaktım ama camlar, kapılar falan çıktı. Hiç yoktan iş çıkıyor yani. Öyle olmasa bir de dışarı işi olmasa yapılır. Neyse yarın hallederiz inşallah. Öyle ben sizlere artık burada veda edeyim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır videomu izlerken. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.